Galiba sadece sorularda kaldı. Hakan Bey'in cevaplarını ya da sesini duyamadık. Veli Bey'in net sorularını gayet iyi işittik. Yapma be X. Gerçekten mi? Bu hayal kırıklığını bize yaşatacak mısın? Hafif Sezen Cumhur Önal gibi de sunayım mı? Yapma be X. Tesla fabrikasını belki Türkiye'ye açardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la buluştular. Sen de babanın kucağındaydın yani çok istiyorduk o fabrikayı. Nükteden anlatımı bir yana, Türkiye bir büyük yatırımı daha kaçırdı. Bunu söyleyebiliyoruz. Yapma be X. Elon Musk'ın Cumhurbaşkanı'nı ziyaret ederken kucağındaki oğlu. Ama Bloomberg International tüm dünyaya bu haberi bugün geçti. Elon Musk kararını verdi. Yeni Tesla fabrikası, yedincisi Hindistan'a yapılacakmış gibi görünüyor. Karar netleşmiş gibi. Neden böyle oldu? Biz de arazi, teşvik, her şeyi verirdik. TOGG da vardı. Entegre de olunabilirdi. Neden? Hindistan'ın Başbakanı Modi. Direkt o da devreye girmiş. Memleketi olan eyalette elektrikli araç üretimiyle ilgili bir ekosistem, bir altyapı var. İşte yeni Tesla'nın Gigafactory'si, büyük fabrikası o bölgeye yapılacak. Elon Musk kararını vermiş gözüküyor. Peki kaç para? Yatırımın tutarı ne? Biz ne kaçırdık? Şu fotoğraf eşliğinde de anlatayım. O meşhur hafızalara kazınan fotoğraf. Gigafactory için ilk etapta Hindistan'a Musk 2 milyar dolar götürecek. Fabrikanın inşaatı yapılacak. Üretime geçildikten sonra parça alımlarıyla birlikte tüm dünyaya entegre olduğunda Gigafactory, evet, 15 milyar dolarlık bir paradan söz ediyoruz. Ucuz işçiliğin de etkisi var tabii ve Hindistan batarya üretimi konusunda da Musk'a destek sunacak. Biz de çok istemiştik. Cumhurbaşkanı New York'ta, Türk evinde Musk'ı kabul etti. Kucağında çocuğuyla geldi. Ya hanım nerede senin? Bizim hanım yok, hanımdan ayrıyız. Çocuğu da ben bakıyorum, ben büyütüyorum. Bu fotoğraf eşliğinde hem gülmüştük hem futbol topu hediye etmiştik. Ama Elon Musk 7. Tesla fabrikasını Hindistan'a yapmaya karar verdi. Türkiye bir büyük fırsatı, bir büyük yatırımı daha kaçırmış oldu. Gerçekten gelse çok iyi olurdu. Türkiye'deki bilim, teknoloji ve istihdam anlamında çok ciddi bir değer oluşturacaktı. Farkında mısınız son dönemde dün de anlattım ne kadar çok büyük marka ya Türkiye'den çıkıyor ya da Türkiye'ye gelmekten vazgeçiyor. Oturup düşünmeliyiz. Oturup analiz yapmalıyız ve kendimize çeki düzen vermeliyiz. Belediye seçimleri çok az kaldı. Geri sayım 140'tan aşağıya düşüyoruz. 31 Mart 2024 Pazar günü. CHP'nin adayları merak ediliyor. Özellikle İzmir. Özgür Özel Seçilmesi %100 olabilecek güçlü olduğumuz şehirlerde başkan adaylarını gözden geçirebiliriz dedi. Herkes Tunç Soyer, İzmir ve Antalya Muhittin Böcek şöyle bir baktı. Neler oluyor? İşte özel bir haber. CHP'nin aday belirleme sistematiği.
Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapma inancıyla çalışıyoruz. Bunun ilk sınavı Mart ayının sonunda yapılacak olan yerel seçimler.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde yerel seçim takvimi başladı. Karar CHP lideri Özgür Özel'in başkanlığında toplanan Merkez Yönetim Kurulu toplantısında verildi. Buna göre 21-28 Kasım tarihleri arasında adaylık başvuruları alınacak. Belediye başkan adayı olmak isteyen kamu çalışanlarının ise 1-5 Aralık tarihleri arasında istifa etmeleri gerekecek.
Milletin gönlünde yer etmiş, seçildiği günden daha iyi durumda olan ve yeniden seçilecek belediye başkanlarımız yeniden aday olacaklar.
CHP MYK'da belediye başkan adaylarını belirlemek için yöntemler değerlendirildi. Adayları hem anketlerle kamuoyuna hem de yoklama yöntemiyle örgütlere sorma kararı alındı. Eğer örgüt ön seçim isterse sandık kurulacak. İstanbul, Ankara ve Aydın dışındaki mevcut CHP'li belediyelerde başkanların yeniden adaylığı için memnuniyet anketi yapılacak.
Hiçbir ilde, hiçbir ilçede genel başkanın söz verdiği ya da değişim ekibinin söz verdiği bir belediye başkan adayımız yok.
Saha araştırmalarıyla mevcut belediye başkanlarının oy oranında artış olup olmadığı da değerlendirilecek. Partinin oyu ve belediye başkanının oyu mukayese edilecek. Ayrıca başkanların partinin oylarını ne kadar yukarı taşıdığına bakılacak.
Yaptığı hizmet halkta teveccüh görmüyorsa o zaman durumları yeniden değerlendirilecek.
CHP'de İzmir içinse ayrı bir çalışma var. Aday adaylığını ilan eden mevcut İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in durumu da anketle belli olacak.
İşte bu arayışın sonucunda ortaya çıktı.
Kritik yerlerde, yani CHP'nin 2019'da az bir farkla kaybettiği ya da kazandığı illerin adayları genel merkezden atanacak. Aralıkta CHP tarafından yönetilmeyen belediyelerin adaylarının açıklanması planlanıyor. Partide hedef Şubat ayından önce tüm belediye başkan adaylarını açıklamak.
Kurultayda verdiğimiz her sözü tutuyoruz.
Milletvekilleri de yerel seçim öncesi sahaya çıkmaya hazırlanıyor. Vekiller Aralık ayında 81 ile dağılarak uygun adayları arayacak. En iyi adayı belirlemek için çapraz sorgu benimsenecek. Sivil toplum kuruluşları ve meslek örgütlerinin görüşü alınacak.
Halkımızın destekleriyle kurduğumuz.
Yerel seçim takvimi genelgesi de tüm ilçe başkanlıklarına gönderildi. Buna göre Büyükşehir Belediye Başkan adayı adaylığı için ödenmesi gereken ücret 50 bin lira olarak belirlendi. Kurultay nedeniyle yapılmayan milletvekili kampının da 1-3 Aralık tarihlerinde Antalya Manavgat'ta yapılmasına karar verildi. Kampın ardından yerel seçim çalışmaları hızlanacak. MYK toplantısında ittifaklar da gündeme geldi. Partilerle iç içe geçmeden işbirliği için açık kapı siyaseti uygulanmasına karar verildi.
Türkiye'de borç, alacak, şahit yazılma, senet, çek meseleleriyle ilgili çok sayıda sokakta konuşulan beylik cümleler vardır. Deyimler, hatta atasözleri vardır. İşin yoksa şahit ol, paran çoksa evet kefil ol. Bir de meşhur sokak sözü daha var. O jargondan ilerleyelim. Borcum borçtur. Ne inkar ederim ne de öderim. BDDK, Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurumu, takibe düşen yani ödenmeyen kredi oranlarına göre borcuna sadık olan ve borcuna mesafeli duran, pek sadık olmayan şehirler sıralamasını açıkladı. Bunu da alıp gelip anlatmak gerekiyordu. Borcum borç, ne inkar ederim ne de öderim. BDDK'ya göre borcuna pek sadık olmayan şehirler, kredi miktarı. Konya, etli ekmeğini yediğimin Konya'sı, hayırdır? Kredilerin geri dönüşünde ciddi bir zayıflık, ciddi bir daralma varmış. Borcum borç, öderim ama elim bollaşınca. 1 Konya, 2 Diyarbakır, 3 Mardin, 4 Hakkari, 5 meşhur bizim Adana. Ama ben borçluyum. Gece gözüm uyku girmiyor. Elime hemen ilk para geçtiğinde ben o borcu kapatırım kardeşim. Borcuna en sadık şehirler. Çankırı. O helal olsun. Kuru yemişin diyarıdır değil mi bizim İç Anadolu? Çankırı 1, Denizli 2, Nevşehir 3, Siirt 4, Kastamonu 5. Borcuna sadık olanlar. Enteresan bir araştırmaydı. Devletin resmi BDDK'sının takibe düşen kredi, konut ya da ihtiyaç kredilerine baktığınızda bu ayrımı yapmış. Konyalı bekliyor BDDK bankalar kredi alacaklarını. Çankırı helal olsun, kredi notunuz çok ama çok yüksek. Mecliste bir de adalet nöbeti var biliyorsunuz. Şimdi son dakika gelişmesini bültenin başında aktarmıştım. Yargıtay, Can Atalay hakkında hak ihlali kararı veren 9 Anayasa Mahkemesi üyesiyle ilgili tetkik için savcı görevlendirdi. Neler yapılabilir? Bir hamleydi. Yaşanan tüm süreç düşünüldüğünde CHP'nin adalet, yargı darbesine karşı meclisteki durum bulunma eylemi de devam ediyor. Hadi ne olacak bu eylemin sonu bir bakalım.
Adalet için, anayasanın üstünlüğü için, halk iradesi için, darbelere karşı gelmek için meclisteyiz.
Yargı krizinde 2 hafta geride kalırken Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde başlattığı adalet nöbeti devam ediyor.
276 saattir Cumhuriyet Halk Partisi grubu adalet nöbeti tutuyor. Meclis iradesine, yargının hukukun üstünlüğüne saygı duyan bir grup olarak biz bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Yargı sorunları çözer, sorun yaratmaz.
İki yüksek yargı arasında bir içtihat farklılığı ve tutum farklılığından kaynaklanan bir meseledir. Bu mesele başta olmak üzere bütün meseleleri çözebilecek, kararın uygulanmasını yapacak olan yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir.
Bu eylem yapılırken, 24 saat nöbet tutulurken meclis başkanının sessiz kalması, çıkıp bir açıklama yapmaması, anayasaya, saygıya, mahkemeyi, Yargıtay'ı davet etmemesi.